Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Yepyeni bir videoyla tekrardan buradayım arkadaşlar. Ve bugün piyasada yok satan, herkesin bir zamanlar dilinde olan ve hala daha satmaya devam eden SteelSeries Rival üç kablolu oyuncu mouse'unu inceliyoruz. Bu mouse çıkalı yaklaşık bir buçuk iki yıla dayandı arkadaşlar. Hele çıktığı zamanlarda bir sükse, bir hava, bir civa, herkesin elinde bu vardı. Ben o zaman teknolojiyle alakalı bir video çekmediğim için sizinle paylaşamamıştım. Ama bu cihaz BİM'e geldi, onu hatırlıyorum. yirmi metre, otuz metre, on beş metre kuyruk oluşmuştu o aktüel gününde. Herkes uygun fiyattan bu mouse'u almak için can atmıştı. Çünkü gerek performansı, gerek ele oturması, gerek yazılım desteği ve fiyatına baktığın zaman tam bir fiyat performans diyebiliriz bu mouse için. Videoya geçmeden önce kanala abone olup yandaki o çanı da tıklarsan çok memnun olurum diyorum ve şimdi kutu açılımına geçiyorum. Evet, Rival üç mouse şu an burada arkadaşlar. Birazcık kutunun üstüne bakmaya çalıştığımda Rival üç diye yazıyor. Sağ tarafta P C ve Mac için kullanılabilir diyor. True Move Core Optical Sensor, yani içinde True Move bir sensör var. altmış milyon tıklama garantisi falan bunları yazıyor. Zaten biraz sonra bunun detaylarına değineceğiz. Ne diyor burada? Best Gaming Mouse, en iyi oyuncu mouse olduklarını iddia ediyorlar. Tabii kime göre, neye göre arkadaşlar? Hemen yan tarafını çevirdiğim zaman burada mouse'umuzu görüyoruz. Diğer tarafında da burada teknik özellikleri yer alıyor. Zaten biraz sonra bahsedeceğiz. Arkada bir garanti belgesiyle birlikte bizlere geliyor. Evet abi, kutusunu açalım. Yine Bayram abi elimize aldık ve bu yanlardan hop şu şekilde. Kutunun baya baya böyle kaliteli hissettirdiğini <laughs> söyleyebilirim arkadaşlar. İçinden tırt bir şey çıkmayacağı belli yani kutunun hissiyatında. O bebeğim. Ne çıkıyor? Bir tane kullanım kılavuzu çıktı. Hangi tuşun ne işe yaradığını falan filan yazan bir kullanım kılavuzu ihtiyaç olursa zaten bakarsınız. Bunu bir kenara salladım. Geldim bunu da buradan açtım abi. Bunu da bir kenara aldım. Bunu da kenara salladım. Hemen girişinden başlayacak olursam U S B tip A bir girişimiz mevcut zaten standart olarak. Hemen belirtelim, bu yazılım destekli bir mouse arkadaşlar. Burada download etiketi var. Yani ilgili yazılımın nereden indirebileceğinizi gösteriyor. steelseries nokta com slash engine adresinden direkt bu mouse'un yazılımını indirebiliyorsunuz. Şimdi mouse'un kablosuna baktığımız zaman bir nokta sekiz metre uzunluğunda ve silikon kaplı bir kablo ile karşılaşıyoruz. Ürünün genel olarak malzeme yapısına baktığımız zaman mat bir A B S plastikten üretildiğini görüyoruz. Yan taraflarda, üst tarafta veya herhangi bir tarafta bir kaplama, bir desen, bir folyo veya bir kauçuk kaplamanın olmadığını görüyoruz. Buraya kendi logolarından oluşan güzel bir R G B aydınlatma bölümü de yerleştirmişler. Yani şekilde görmüş olduğunuz şu L E D alanda da R G B aydınlatması mevcut. Yine alt tarafına baktığımız zaman da şurada ve şurada ve şu alanda mouse'un daha konforlu bir şekilde hareket edebilmesi için papuçlar mevcut. Şimdi artık diğer teknik detaylar için videoya devam edebiliriz.
Evet abi, mouse'un üzerinde konuşacak olursak zaten sert ve mat bir A B S plastikten üretildiğini söyledik. Buna ek olarak sağ elini kullanan oyuncular için daha uygun bir mouse bu. Ve hani ortalama bir el büyüklüğüne sahipseniz çok da sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum kullanımda. Ama şahsi benim tavsiyem, eğer bir mouse'u inceleme şansınız varsa, yani gerçekten fiziki olarak elinize alma şansınız varsa alıp ondan sonra kullanmakta fayda var. Ondan dolayı hani nasıl diyorlar oyuncu koltuğu alırken abi oturmadan denemeden alma. Heh, aynen o hesap. Mouse'da da aslında o önemli. Yani bir klavye gibi değil. Klavyede hoşuna gitmeyecek ne olabilir mesela? Basış hissiyatını beğenmezsin veya çıkardığı sesten memnun kalmayabilirsin ama kullanabilirsin. Mouse biraz öyle değil. Yani eline oturmadığı zaman verimli bir şekilde kullanmak çok mümkün değil. Ondan dolayı fiziki olarak denemekte her zaman için fayda olduğunu düşünüyorum. Hemen onu geçtikten sonra yetmiş yedi gram bir ağırlığı var arkadaşlar. Kablosuz ağırlık yetmiş yedi gram olarak geçiyor. Hafif bir mouse diyebilirim. Daha önce tanıttığım ve tip olarak da birbirlerine çok benzeyen Logitech'in G yüz iki modeli vardı. Mesela o bir tık daha ağır bir mouse. Biraz daha ağırlığını hissettiren bir mouse'tu. Şimdi mouse'un ağırlığı kimi oyuncu için çok önemli. Hatta arttırılmış ağırlıklar falan kullanılıyor. Kimisi de abi rahat olsun, elimi yormasın, daha hafif mouse'u tercih edebiliyor. Bu daha çok böyle hafif mouse seven daha ideal olduğunu söyleyebilirim. SteelSeries bu mouse'u lanse ederken iki tip kullanımına da uygun olduğunu söyledi. Birincisi avuç içiyle normal şu şekilde kullanım. Diğeri de pençe tutuşu şeklinde dedikleri şu şekilde kullanıma uygun ya da isterseniz bu şekilde kullanıma uygun olduğunu söylüyor ki bence çok da haksız değil. Yani şöyle tutarsan tıklamayı şuradan da alıyor çünkü. Buradan da alıyor. Dolayısıyla iki tutuşla oynayan arkadaşlar için de uygun. Mouse'un üstünde altı adet programlanabilen tuş var arkadaşlar. Günümüzde dokuz tuşa kadar çıkıyor artık ama bu altı tuşluk daha sade bir mouse. Nedir? Şu yanda iki tane tuşumuz var. Zaten sağ klik, sol klik bunlar var. Ortada bir tane D P I tuşumuz var ve bir de scroll tuşumuz var. Yine ortadaki bu D P I tuşuyla, hatta bunda C P I diyelim yani. C P I tuşuyla, çünkü bunun ayarını C P I cinsinden yapacağız. C P I tuşuyla mouse'un hassasiyetini direkt olarak ayarlayabileceğiz. Biraz sonra SteelSeries'in Engine uygulamasına da bakacağız. Bilgisayarımıza indireceğiz. Birazcık kurcalayacağız. Orada da göreceğiz zaten. Gerekse şu alandaki aydınlatmalar, gerekse yan aydınlatmaları kişiselleştirebiliyoruz. Makro tuş atamaları yapabiliyoruz. D P I'lerini istediğimiz gibi değiştirebiliyor olacağız. SteelSeries tıklama ömrü olarak altmış milyon tıklama ömrü veriyor arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam gerçekten. altmış milyon. Yani gönlün geçer ya da bir tarafları bozulur diye düşünüyorsun muhtemelen. altmış milyon ciddi rakam. Şu tıklama sesini de size vermek istiyorum. Daha uygun fiyatlı ürün satan markaların tıklamalarında genelde böyle bir boşluk olur. Yani tıklarsın ama böyle çık çık yapar, çık çık, içi boş plastiğe vurur gibi olur. Bu öyle değil abi. Bunu tıkladığın zaman tok bir sesi var. Yani ben kaliteliyim diyor. Aynı şekilde bak.
Tıkladığın zaman içinde bir eko yapmıyor yani. İçi dolu dolu olduğu için bu çok önemlidir. İçi boşsa gerçekten eko yaparak bir ses çıkar. Birazcık da o ürün böyle langır lungur, her tarafı gevşektir, oynuyordur. <laughs> Bunda kesinlikle öyle bir hissiyat olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Fiyatı şu anda üç yüz elli dört yüz T L bandında devam ediyor. Bundan bir buçuk yıl önce falan da iki yüz yetmiş liraya satılıyormuş abi. Yani baktığın zaman kurdan veya işte gelen bir sürü zama karşı gayet dirayetli durduğunu da söyleyebilirim. Diren SteelSeries. Optik sensör olarak TrueMove sensör kullanmışlar ve bu sensör sayesinde saniyede üç yüz inç okuma, otuz beş G hızlanma ve bin hertz'le bir milisaniyede tarama hızı var. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani sen oyunlarda oynarken hiçbir gecikme olmadan birebir tepkime süresiyle oyunlarını rahatça oynayabiliyorsun anlama geliyor. En iyi oyuncu mouse'uyum diyorsan ve online rekabetçi oyunlarda sponsorluklar yapıyorsan, takımlara sponsor oluyorsan ki SteelSeries hatta C S G O'da dünya şampiyonu olan takım, yanlışım varsa düzeltin ama bu mouse'u kullanıyordu. O zaman şimdi ne yapalım? Bilgisayarımızın başına geçelim. Biraz da oyunda vakit geçirelim ve sonrasında videoyu kapatalım.
Evet, uygulamamıza geldiğimiz zaman böyle bir ana ekran bizi karşılıyor. Hemen burada Engine bölümü var, görüyor musunuz? Buna tıklıyoruz. Rival üç. Evet, tıklıyorum abi. Ne yaptı? Rival üçün burada bana ayarlarını önüme çıkarttı. Şimdi bakalım burada neler yapabiliyoruz. Öncelikle şu sol tarafta buton atamalarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Buton bir diyor. Üstüne tıklıyorum. Tıklıyorsun, burada buton bir yerine işte buton iki olsun, buton üç yüklensin, yok bunun görevini buton dört yüklensin gibi. Buradan bu seçenekleri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Peki şimdi gelelim renk kısmına. Renk kısmı nasıl oluyor arkadaşlar? Şöyle ki şu anda bu tarz bir renk değişimi var kendi kendine. Random haliyle bu şekilde geliyor. Yani kendi kendine burada nefes alma modu gibi renk değişimi sağlıyor. Peki ben bunu nasıl düzeltirim? Geliyorum burada Illuminati bölümüne. Burada L E D panelimizin üç bölüm var. Üst bölüm, orta bölüm ve alt bölüm. Bunlara farklı farklı renkler atayabiliyoruz. Efekt bölümü var bakın burada. Bu efekte Color Shift şu anda. Diyelim ki Steady yapalım bunu. Üst kısmına geliyorum, tıklıyorum. Bu rengi değil de örnek veriyorum o taraf yeşil renk olsun. Okey diyorum. Bakın şimdi şu ilk bölümün rengi ne oldu? Yeşil renk oldu. Diyelim ki orta bölümü de değiştirmek istiyorum. Orta bölümü de geldim. Yine Steady'ye tıklayacağım. Orta bölümde kırmızı olsun. Bakın yeşil, kırmızı şeklinde devam ediyor. Arka tarafın efekti nefes alma modu olduğu için orada renk değişimleri devam ediyor. Ama başta ve ortada ne oldu? Renkler sabitlendi. En arka kısmı da geleyim. Onun rengi de ne olmuş olsun? Lacivert olsun. Başlangıç kısmımız yeşil. Sonra ortada bir kırmızılık var hafif. Sonra da mavi şeklinde devam ediyor. Yani buradaki efektlerin farklı farklı etkileri var. Yani renk kısmını ve efekt kısmını şu alandan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da D P I'yi ayarlayabiliyoruz. Yani mesela level bir dört yüz C P I'den başlasın, tamam mı? Baya baya bir yavaşladı hatta. Şu ortadaki C P I tuşuna bir kere basınca level ikiye geçti kendi kendine. Bu da bin altı yüz C P I olarak gösteriyor.
Ben bir tane daha eklemek istiyorum. bin altı yüz olsun. Level üçte üç bin iki yüz olsun. Şimdi bakın şu an dört yüz C P I'deyim. Ne kadar hızlı yapıyorum ama ekrandaki <laughs> ekrandaki etkisine bakın. Geliyorum, bir kere tıkladım. Şimdi bin altı yüz C P I'ye geçtim. Bakın aynı hızı yapıyorum, ne hale geldi. Bir kere daha tıklıyorum. Level üç, üç bin iki yüz C P I artık uçuyor. Yani buradaki özelleştirmeleri burada kendi tercihinize göre yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak Engine yazılımı bu şekilde makro atayabildiğiniz, renkleri değiştirebildiğiniz, ince ayarlar yapabildiğiniz, C P I ayarlarını atama yapabildiğiniz güzel bir uygulama. Şimdi oyuncu mouse'u deniyoruz da şöyle bir Valorant videosunda bunu test etmez miyiz? Tabii ki ederiz. Hemen kısa bir Valorant atalım bakalım. Evet abi, şimdi ne yaptık? bin altı yüz D P I'de oynuyorum. Ben genelde bin altı yüz D P I kullanıyorum. Diğer Logitech mouse'uma da öyle. Bak bak, attığın headshot olsun kardeşim. Oy oy oy. Ya mouse benim elimi çok güzel bir şekilde kavruyor arkadaşlar. Yani gerçekten elim şu an tam oturmuş durumda ve, e, birebir etkilerini tam olarak burada görebiliyorum. Yani ben ne yapıyorsam milimi milimine onu yapıyor. İçinde ekstra bir yazılımı olan bir mouse değil bu. Yani, e, hareketler tamamen sizin sürükleme hareketinizle birebir orantılı şekilde diyebilirim. Of, gelişine çaktık ha. Allah. Gel gel gel. Gel böyle inersin. Yani arkadaşlar ben oyuna baya baya kaptırdım şimdi. Önüme gelene headshot'ı atmaya başladım ama hani olay ondan ziyade bence fiyat performans anlamında gerçekten alınabilecek bir ürün. Kesinlikle ve kesinlikle üzülecek bir arkadaş olduğunu zannetmiyorum ben bu mouse'u aldığı için. Yeter ki eline oturuyor olsun, dediğimiz gibi sağlakların kullanabileceği bir mouse, ortalama bir ele sahipseniz de ne büyük gelip ne de küçük gelecek bir mouse gibi görüyorum. Ama yine de hani böyle MediaMarkt, Teknosa falan gibi yerlerde teşhir ürünlerinde varsa bir elinize alıp kontrol etmekte fayda var. Ama onun dışında hani uygulama desteği olsun veya oyundaki hakimiyeti olsun benim gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğin için teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan kanala abone olup destek verirsen çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.